Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hiç alışık olmadığınız bir videoyla, bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu hafta yani pek böyle kaliteli video atamadım. Onun için özür diliyorum. Sınav haftası buna gireceğiz, yani çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda dış ses var.
Selam.
Demin bir video denemesi yaptık. Sinirler bayağı. Evet arkadaşlar, bu eşyaları nereden aldınız derseniz biz önceden başladık, kutu falan açtık. Çok olmadı yani. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu adam dış ses kolu. <laughs> Normalde kız da bunun hikayesi çok uzun bu karakterin. Yani genelde insanlar bilmem.
O gittiğimiz yer neredeydi ya?
Önceki denemede bir yere gitmiştik de. Evet arkadaşlar, ben kısaca şöyle size söyleyeyim fikirlerimizi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın, videoyu beğenin. Ama eğer hani beğenmediyseniz yine beğenin, yine yorum yazın hani bu pek olmamış diye. Eğer çok beğeni gelirse ve görüntüleme izlenme gelirse part 2'sini çekeceğiz. Ya da böyle bir mahalle gibi bir şey yapacağız. Sonra orada böyle 3 kişi maceralara katılacağız. 3 kişi de kim derseniz o da sürpriz olsun. Onun duruma göre ne kim ne olduğuna bakacağız. Hadi geçelim.
Yanlış yere geldik.
Olabilir. Neyse biz şimdi orayı boş verelim.
İyi de orası şeydi. Köydü. Yemek vardı orada.
O da mantıklı.
Çöle gitmemiz lazım.
Çöl, çöl.
Şey mantar ağaç vardı ya, onun oraya.
Sen hoş geldin. Evet arkadaşlar, bizim bahsettiğimiz yer böyle kumdan bir kale vardı.
Şu yukarıya o zaman. Kumdan cadılar evi gibi bir şey.
Evet, kumdan cadılar evi gibi bir şey.
Ortasında sandık oluyor.
Böyle aşağı indiğinde sandık falan oluyor. Evet arkadaşlar, biz o yeri arıyoruz şu anda. Orada maceralar gibi şeyler olacak. Çok eğlenceli oluyor. Böyle dış ses <laughs> koluyla falan. Dış ses kolu sürekli kayboluyor.
Benim her zamanki halim.
Evet arkadaşlar, dış ses kolu hep kayboluyor.
Bu o ağaç değilmiş ki.
Değil zaten.
İnelim aşağıya. Yanlış yere geldik.
Bak şuraya ev yapılır ha.
Dur şimdi. Önce orada bitkiler falan vardı onları. Az çok fazla ineğin yanından geçtim.
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayın.
Bakalım bulabilecek miyim?
<laughs> Bakalım.
Arıyorum. Burası değil de alakası yok.
Neredesin?
Bilmem.
Arkadaşlar normalde oyunda ben yönetirim.
Ha, şimdi şuraya gideceğiz falan diye ama o demin bizim bahsettiğimiz yere dış ses kolu gitti.
Ve yanlışlıkla gitti.
Evet, yani kayboldu doğrusunu söylemem gerekirse. Kaybolunca da
Koyuna vuran benim bu arada, karışmasın.
evet, elinde hiçbir şey olmayan benim şu anda.
Muhammed'e
Şimdi elimde odun var.
Şu tarafa doğru gideceğim.
Nereye tarafa doğru gideceğini gel, beni de bekle.
Ya o şeyi arıyorum.
O şey yok ama.
Ama
İnek. Her yer inek dolu.
o inekleri aslında almamız lazım. Aa koyun, birini sen al birini ben.
Tamam.
Yün yaparız. Yatak yapacağız.
Yün yapıyoruz. Yünden yün çıkartıyoruz arkadaşlar.
Bir an aklıma mantıklı bir şekilde geldi.
Arkadaşlar eğer isterseniz Zula videosu, ne bileyim Fortnite, belki PUBG. Eğer böyle bu tip şeylere de gelirse kanalımda challenge'lar, Avengers Infinite IDC ile ilgili videolar ve oyun, arada sırada oyun videoları gelecek. Eğer bu video çok beğeni gelirse her şey bu videoya bağlı.
Dın dın dın.
Arkadaşlar doğrusunu söylemek gerekirse pek de böyle hayvan öldürmek <laughs> istemiyoruz. Yo, istiyoruz. Etçil insanlarız.
İhtiyacımız var şu an o yüzden.
Ha evet, ihtiyacımız var. Burası değildi ya.
Neredeydi ya?
Wow, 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 wow.
Al onların hepsini. Ben de burada gördüm bir tane. Benim neden bu kadar zor öldürdüğümü soracak olursanız.
Kaç tane? <laughs> Biraz kolsuzluk. <laughs> Beceriksizlik var biraz. Biraz da bilmiyorum işte ya. Var biraz.
Seninle bir futbol kapışması yapalım. Havalar güzelleşince.
Nerede?
Bahçede.
Açımız yok ki.
Parkta.
Nasıl yapacağız?
Topla.
Yer yok.
<laughs> Nasıl yok ya?
Sağda mı?
Manyak mısın? Sahaya niye girelim?
İyi tamam, bakarız yaparız.
Yani sen sahaya gir de ben neden gireyim?
Tamam. Arkadaşlar bu arada yaz tatilinde bayağı çok video gelecek.
Mi acaba? Dın dın dın.
Gelecek gelecek. Ben böyle ara böyle sürekli böyle kuzenlerim, ben seni kaybettim, sen yoksun şu anda.
Buldum. Galiba. Bulamadım. Of, o karşı kıyıdayım, gel oraya.
<laughs> Nereye gitti? Arkadaşlar yaz tatilinde kuzenlerime gideceğim genel olarak yani
Mi acaba?
ya gideceğim. Orada arkadaşlar orada halı sahaya gideceğiz. Tam saha maç falan olabilir.
Mi acaba?
Havadan falan oynayabiliriz.
Allah Allah.
Yani bu tip şeyler yapacağız.
Acaba mı?
Yahu.
Videoyu sabote edeceğim. Dın dın dın.
<laughs>
Artık gelir misin? Karşıya geçeceğim.
Nerede?
Ya buradayım, görmüyor musun?
Görmüyorum.
Yani abi yaz tatilinde sürekli böyle futbol, basket, ne bileyim saklanma. Özellikle challenge'lar gelecek. Ben size öyle <laughs> ya.
Mi acaba?
Kaç dakika olmuş?
Acaba?
6 dakika. Acaba Zeynep. Abla biz burada bulmadın sen ya.
Biliyorum ama çok hoş. O yüzden gideceğim. Yer yarıldı da içine girdi bu oluyor.
Arkadaşlar. Ne?
<laughs> Yer yarıldı da içine girdi derler ya. Yürek yapmadım sana.
Hı, içine gideceğim.
Ölecek.
Aa! Run. Dönününü.
Ne oldu?
Giremiyorum. Su zombisi beni öldüreceğim burada. Arkadaşlar elveda.
Ölme. Oradayım evet.
Ya ya.
Yok ya.
Arkadaşlar bu bölümümüz böyle bir şeyler aramakla geçecek. Bir dahaki part 2'de böyle artık böyle şehirde maceralar mı istersiniz?
Niye acaba?
Yoksa bunu böyle ev yapma serüvenini mi istersiniz? Zula mı istersiniz? Fortnite mı istersiniz? Ne istiyorsunuz siz ya? <laughs>
Çikolata derlerse gönderebilir misin?
Takipçilerime gönderirim.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. 70'ten fazla abonem var. Hepsi isterse biraz sıkıntıya gireriz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ilk videomda demiştim ki kanalı eğlence için açıyorum. Böyle büyük bir şeyim yok.
Ay.
En fazla 50 abone demiştim. 76 abonelik bir aile olmadık daha. <laughs>
Çok saçma bir yere geldin. Neden?
Vay, aşağı atlayasam mı?
Atlasana ölürsün.
Arkadaşlar şimdi ölüyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Kapatalım mı?
Ölek. <laughs> Geliyorum.
Evet arkadaşlar. Sizin için gel. Buraya atlayacağız ve videoyu böyle kapatıyoruz.
Ben kesin atlayamam şimdi ama neyse hadi.
Elveda.
Görüşürüz.